Türkmen dava adamı ve mücadeleci merhum Dayı Fazıl vefatının yıl dönümünde yad edildi. Abu Şuvar lakabıyla tanınan Dayı Fazıl'ı anmak üzere Kerkük'e bağlı Leylan kasabasındaki mezarı başında anıldı. Anma merasimine Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Türkmen yetkililer ve çok sayıda Türkmen vatandaş hazır bulundu. Burada konuşma yapan Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi ve Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Genel Başkanı Murat İmadettin, merhumun Dayı Fazıl'ın Türkmen davasına verdiği fedakarlıklardan söz ettiler.
Dayı Fazıl Türkmen davasında bir yıldız olmağına yanında bir de bir değerli ülkücü, Türk dünyasında da sevilen, itibara nail olan bir değerli dayımız olduğunu hiç unutmayalım. Gerçekten Irak'ın içerisinde, Türkmen kadiyasında, Türkmen milliyetçinin arasında bir örnek. Bugün bu kadar insan gururla, fakirle anmasında gelmesi Dayı Fazıl ne kadar itibara sahip olduğunu göstermektedir.
Gerçekten Dayı Fazıl'ın huzurunda bize söz hakkı vermek çok büyük bir şereftir. Çünkü gerçekten biz dayıyla görüştüğümüz zaman sadece dinlerdik, konuşmazdık. Ama bir gün dayının huzurunda konuşmak gerçekten çok zordur. Çünkü dayı, Allah rahmet eylesin, bize sevgiyi, igidliği, çekilmemeyi, ne olursa olsun davaya bağlılığımızı son nefesimize kadar mücadele vermek için öğretti.